Çok gösterden kastım box hesapta. Birazdan göreceksiniz. Brawl Stars güncellendi. Evet. Ücretsiz bir mega kutumuz var. Bunu hemen açıyorum. Hiç durmadan. Abi 5 yazdı ya. Abi. Aa, arkadaşlar. Biliyor musunuzdur bilmiyorum ama ben ne zaman mega kutu açsam ama hep şeyde astım da arkadaşlar, kupa yolunda astımda karakter veriyor abi hemen. Bu nasıl bir şey oluyor yani? Ben anlamıyorum ya. Hani şimdi bir Oo. Oo, sana. Ay, adama bak. Ya da dur ya. Gitmem gerekiyor, eğlenceler aracıyım. Şimdi arkadaşlar videoda bir şey gördüm. Dostluk masası. Arkadaşlar Leon'un bir şeyi var. Galiba ben bir şey gördüm. Klonlama falan. Klonlama gibi bir şey varmış abi bunun. Klon yansıtısı. Leon düşmanların kafasını karıştırmak için kendi kopyasını oluşturur. Mas basında kullanım hakkı 3 tane. 3 kere kullanabiliyoruz arkadaşlar sadece bunu. Tüh lan. Uyuz oldum. Yeni bir etkinlik gelmiş mi bakıyorum. Hayır ama galiba etkinlikler azalmış. Dur. He, bakılmıyor. Tamam, neyse. Aksesuar kullan kullan. Ben şimdi teke teke atacağım. Teke teke. Dur abi, şöyle güzel yerler var. Bak şuralar gibi ufak saram. Oh mis. Pro geriye betere. Oo, oo doğru kardeşim inan lan oğlum. Allah belanı. Lan oğlum kimse. Kardeşim hadi be. Lan oğlum bak. Lan oğlum ya. Nasıl bir şey abi, neyse. Girdim, çok heyecanlıyım ya. Sonra öyle heyecanlıyım ki Allah'ım. Abi ultiyle mi yoksa ultisiz mi o? Abi nereden bildin? Nereden bildin oğlum? Abi bu kadar çabuk mu ölüyorum yani?
Abi nasıl ben bu kadar çabuk ölebiliyorum? Arkadaşlar çok iyi yalnız. Abi 3 saat ne? Şu anda yükleri topluyorum. Asıldı. Woo! Videodayım.
İyi.
Ne videodayım? Anam. Adama yeni karakter çıkmış ya. Uyuz oldum. Ya <laughs> niye? Adama nasıl yeni karakter çıkıyor ya? Yeni karakter. Ah ah ah. Öldüm ben. Ana. <laughs> Lan oğlum niye herkes bana saldırıyor? Allah belanı versin. Abi bunlar takım mı oldu lan? Abi ben de çok istiyorum yeni karakteri ya. Oha süper enderim yok lan, süper endek. Endeko. Gel lan gel kapışalım. Gel oğlum. Ben artistlik yaptım tamam. Sar bir şey daha deneyeceğim. Oha oyunu bug'a soktum lan, ne oldu? Kendim durdurdum bildiğin ya. Abi kendim uyudum. Bu lanet olmasın. Allah'ım abi bu. Evet tamam yürüyor. Tabletimin üstüne toz gelmiş. Arkadaşlar ben Zeski istiyorum. Zeski lan Zeski Zeski. Zeski istiyorum lan. Si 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 si. Zeski Zeski istiyorum. Zeski. Bakacağım lan oranlara. Hadi bakayım. Bakacağım lan. Bakacağım lan oranlara. Hadi bakayım. Aa 6 seviye miymiş lan bu? Neyse. Oha, maskot diyoruz. 21 saat. Abi. Aa, öğreneceğiz. Ben de alabilirim onu. Oha, öğreneceğiz. Aldım.
Aldım gitti valla. Öğrenciniz. Vay, öğrenci mi? Çok saçma. Neyse. Adama maskotları kas olacak lan, kas lira. Oğlum dur lan, kulüpte bir şey olmuyor. Kesin inanç ayrıldı. Oğlum niye sıktın lan? Ne inanç? Birbirimize katılmak istiyor. O çok değişik olmuş lan bu. Kabul et. Kabul ettim, hadi lan, hadi hadi. Terfi de edeceğim seni, hadi hadi hadi. Oha, bir aydan önce inanç. Oğlum az önceydi lan. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Az önceydi. Ne oluyor oğlum oyuna, gözünü seveyim. Oha. Ne oluyor oyuna oğlum? Evet. Yine ben başka bir şey deneyeceğim şimdi. Evet, Daryl'ı deneyeceğim abi ben. Oha. Oğlum tamamen değişmiş lan Daryl. Oy vay lan vay. Ne olmuş lan Daryl'a? Daryl kardeşimize ne olmuş bizim? Daryl anam lan, ben yanlışlıkla ödül avına girdim. Daryl. Beyler bakın Daryl'ım değişik. Daryl değişik ya. Ana o. Oğlum geber. Mallık. Adilik de abicim bu ya. Abi bu uğursuzluk ya. Oğlum bu şey bana uğursuzluk mu getirdi oğlum? Ya oğlum bu ne ya? Oğlum adam biraz daha sonra saklanıyordur bak. Look la bu pure tara kore. Abi ben oynamıyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Ne kullan? Evet, şimdi bunun aksesuarı neymiş bakalım. Aksesuarı Black District. Black. O ne be? Görüyor mu? El Primo ulaşabildiği en yakın düşmanına yakalar ve tepe taklak döndürür. <laughs> Masasına kullan. <laughs> Ay Allah'ım oğlum dur lan, ben bunu bir deneyeceğim, dur. Dur. <laughs> Yuvarlak kanyon mu? <laughs> Döndür. <laughs> Ay Allah'ım abi. Hiç güleşim yoktu ya. Neredesiniz beyler, gelin. Gelin de siz döndüreyim. Gel be, gel. Gel. Ya hak. <laughs> Abi çok komik lan. Oğlum bak. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu fakir almış lan. El Primo. <laughs> Abi gülmekle ölüyorum ya. Evet. Woohoo! İlk benim oldu lan, adam ol. Oğlum ne ayaksın lan? Ne ayaksın oğlum? Evet, ilk adamı ben öldürdüm. Oh yeah. Abi! Ya oğlum bak ağzınızı burnunuzu kırayım seni ya. Oğlum geberiyorum lan, geberiyorum, Allah belanızı. Abi niye sabahtan beri ölüyorum ben? Dur, maskot Daryl'ı ben mi deneyeceğim lan? Maskot Daryl. Depuk, Depuk. Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama bunu zaten videolarda da görmüşsünüzdür. Arkadaşlar durun bir dakika. Arkadaşlar bakın, gözüne bakın. Gözü Rico. Bakın. Bak. Arkadaşlar durun yani. Normal Rico. Bakın. Aynı Rico. Vallahi Rico abi yok. Rico'nun kafasını çıkarmışlar. O arkadaşın öbürüne takmışlar. Manyak herifler. Aa. Lan oğlum. Abi bak arkadaşlar. Ucu oldum abi, bu ne ya? Abi abi. Ne? Bir karışımda küçük bir gölet oluşturur ve bu gölete dokunan tüm düşmanlar yavaşlar. Düşmanlar. Ay çok kötü. Ben çok sevmedim yani arkadaşlar. Aha Shield Rocks. Kar arabasının arkasına sıra kayalar bırakır. Bu kayalar temas ettikleri düşmanlara saniyede 100 hasar verir. Aa abi dur, ben bir deneyeceğim. Nami mukezi da ra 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 ra. Oh my own protein Do be. Oğlum değecektim lan ona. Değecektim lan ona. Geberiyorum lan. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Oğlum çekil in bakayım bir dakika sen. Yatağın üzerinden.
Tamam. Hala makinenin
Hı. Tamam.
Ah. Ya öyle bir şey. Abi selamun aleyküm abim. Tı tı tı. Selamun aleyküm baba. Selamun aleyküm Mortis babası. Kardeşim ne yapıyorsunuz siz lan? Ne yapıyoruz lan? Aa, adam 7 yüklü oha. Yürek yemişim lan. Aa. Ne yaptım lan ben? Ne yapıyorum? Psikopat. Psikopat mıyım neyim lan ben? Bak kardeşim kurtardım seni lan, kurtar. Adamı kurtardım insafsız. Dur sen kaşındın. Sen kaşındın. Ya abi. Arkadaşlar deneyemedim. Dur ya. Arkadaşlar bunu size gördürtmeden ben bu video bitmez kardeşim. Hadi abi biri gelsin artık. Biri gelsin. Biri gelsin. Ne olur biri gelsin abi ya. Ha 8 bit 8 bit 8 bit. Arkadaşlar görüyor musunuz? 300 hasar veriyor. Tamam tamam. İstediğin gibi öldür artık Allah belanı. Hemen öldür. Ne 8 bitin bakayım. Senin adı neymiş? Ne mi? Ne hasar artı ısınlanır. Isınlanır. Oha, ardından hasar artışı. Oha! Abi gördüm abi, bu hile. <laughs> Bu hile işte Rıza baba. Arkadaşlar bildiğiniz bu hile ya. Değil mi abi? Arkadaşlar hile gibi bir şey. Arkadaşlar düşünsenize. Adam tam şuraya öldürecek ve sonra siz de ısınlanıyor musunuz? <laughs> Ay çok komik olurdu lan öyle. Beyler bu ulti dolduracağım ve siz de bir şey yapmayacağım. Oğlum bir şey yapacağım lan. Şurada video çekiyoruz herhalde. Abi. Gel bir gel. Gel sen de ulti doldurayım, tamam. Bırakacağım oğlum bak. Hah adamsın. Dur abi. Ya oğlum bak. Kaşınıyor ya. Abi al işte ya. Allah belanı. Abi sinirim bozuldu ya. Şu anda sinirim bozuldu benim.
Abi şu an sinirimi hoplattı, Allah belanı. Oğlum ne yapıyorsun? Ne bana doluyorsun? Abi al işte ya. Abi ne olur ya, ne olur ya, ne olur ya. Abi al işte, bu ne ya? Abi boş bir yerde yakmam gerekiyor abi bunu. O zaman ben bunu şöyle yapayım. Abi al işte ya, ne yapsam oğlum? Yılan sayırı. Şimdi neymiş abi ya? Uyuz oldum şu anda ya. Hah tamam abi. Niye herkes bunlardan sıkıyor? Bana sıkmıyor lan. Bana niye sıkmıyor? Herkes almış abi. Almamış da yani. Ne yapmışsınız oğlum? Sıkardınız mı oğlum? Nasıl yaptınız lan? Nasıl yaptınız? Allah belanı. Allah bismillah. Abi ya ben Zeki Zeko. Popo. Neyse. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi buraya koyuyorum, durun. Arkadaşlar. Gel abi gel. Gel öldürmeye çalış beni. Arkadaşlar bakın çok iyi lan. Huhu, çok iyiydi, dur. Bir kere daha yakmak istiyorum ben. Oğlum ya. Oğlum fenaymış. Allah bismillah. Zeski ağlam. Abi ben de Deski istiyorum. Zeki mi? Zaki mi? Ne artık adını bilmiyorum ya. Öf abi kes de. Neyse. Abi dur ben onu bir denemek istiyorum ya. Abi bu ne ya ben?
Benim yatağımın üzerinde iğne var şu an, tamam mı?
Allah bismillah tamam. Ne yapsan ki ona bir şey mi?
Yorganını da soralım.
He. Yorgan dikiyor. Niye? Kadar bakın. Huhu, çok iyi. Bir saniye oluyor oha. Oğlum seni çekeceğim lan şimdi. Ne ayaksın lan? Hayır abi ben senin şimdi ulti kasmayacağım. Ben bununla bu traklerde kasacağım. Beyler ben size kassam tamam mı ulti? Ama bu adama yaparım ben. Yaparsam. Of. Abi ben bununla kassam daha iyi.
Vuracağım ha şimdi. Yeter lan, yeter lan. Yeter lan! Bir kere daha yapmak istiyorum. Öl şunu bu manyak. Tamam arkadaşlar durun, aklıma bir şey geldi. Ben sunu çekeyim. Tamam çektim. Tamam biraz. Şimdi arkadaşlar daha yakından yapsam abi. Daha kolay olur bence. Benim için. Şöyle. Dur abi bir kere daha yapmak istiyorum. Tamam bence bu kadar yeter. Tamam şimdi geldik bu manyak herife. Tamam abicim sen dur bir lan. Oo tamam çekiyorum. Çok saçma bir şey yapıyorum arkadaşlar değil mi? Dur biraz da yanımda olsun lan, ölüyorum. Öldürecek bu manyak beni. Psikopat mısın oğlum? Psikopat mısın la? Uy ikisini de çektim. Dur oğlum çok güzel bir şey oldu lan orada. Oğlum hala mı ateş ediyorsun insafsız. Topuk topuk topuk. <laughs> Ah ateş edemedi Allah, adamın dibisiniz oğlum siz. Ya. Oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Durun. Ya doğru. Arkadaşlar yukarıya doğru gitti. Oha. Şu anda abi bak oldu oyunda. Evet. Oğlum bu ne ya? Zeki istiyorum abi. Ben bu karakteri istiyorum. Çok komik, çok istiyorum abi. Ben öğrencimse bir şey yapmak istiyorum. Bir mas atmak istiyorum öğrencimse. Ama burada değilim yani. Takımdan ayrıldım lan takım. Takımda evet. Arkadaşlar.
Savaş topuna gireceğim. Savaş topu değişmiş mi diye bakacağım abi. Çünkü şeyde değişmişti. Galiba değiş. Abi hep futbol logoları var. Niye? Mikro mermileri en her şeklinde biraz daha uzağa gider. Biliyorum. Onu biliyorum ben. Ha. Aa, her şeklinde. Oha, ben biliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda girmiyor. Emza adımlar öğrendim sadece. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan birden? Oyundan çıkıp yeniden gireyim normal. Hala girmiyor. Hemen gir diyorum. Hadi oğlum, hadi lan. Abi herkes arkadaşlar herkes pardon da hayvan gibi geliyor abi. Herkes hayvan hayvan. Vallahi ya, herkes deli gibi geliyor. Geliyor. Adamlar manyak.
Ne oldu?
Oyuna girmiyor.
Oyuna mı girdiniz? Hangisine?
Savaş topuna arkadaşlar, neyse görüşürüz. Bay bay. Zaten video çok kötü uzadı. Bay bay.